Viktor var ya. Viktor'a karşı oynayamayız maalesef. Viktor'a karşı ama ne oynayabiliriz biliyor musunuz? Kassadin. Yer mi? Ahri oynayabiliriz. Aurelion? Aurelion. Ne diyorsunuz? Mehmet Aurelion? Akar. Bence de akar. Nerf mörf dinlemeden devam. Duyanlar. Oğlum ne olacak ya? Ilık mısın? Bir şey olmaz nerf'ten. Korkma bu kadar. Şimdi Viktor First Strike'la girmiş. O bana canı sıkıldıkça ulti atmalı aslında bu matchup'ta. Umarım tek dileğim bu oyun jungle'ımın ötten yememesi. Kimse görmedi beni. Sinsi atak. Aha. E ile başladı Pyke, kaçıyor. Biliyorlar. Pyke ne yapıyorsun deli? Vur bir tane daha flash at. Yok aga. Böyle başlamadın ki sen. altı stack'imiz oldu ama çok iyi değil mi? Bayağı iyi. Zeri attı değil mi flash attı? Ne yapıyorsun? Trade alışa bak. Hero'ya vurunca da stack veriyor E'de bu arada. Öyle tatlı bir şey de var. Hadi abi ölün. Rica ediyorum. Sen de. Çok mu oldu o ya? Ölecek, öl, ölecek mi? Vay. Gel gel base'e kadar gel. Aptal ya. Kim on beş gold geldi lan.
Allah'ın varsa alırsın. Varmış lan.
Live through this and you'll
Ne yapıyorsunuz? Alo. <clears throat> Bak bahsettiğim buydu işte ya. Jungle'ımın götten yememesi. Tek ihtiyacımız olan şeydi bu oyun ama adam onu da başaramadı.
My home is in the cosmos. My stars.
Lan midden farm alıyorsun. Neyse bir şey demiyorum ya. Dilayış hoş geldin. Ulan deli. Sapık ya bu millet.
All terrestrial dragons are but pale imitations of my kind. Targon will be the pyre from which I forge a new heaven. This will stare. The heavens diminish without my attention.
Oraya kadar gelemeyeceğim, üzgünüm.
Always leave them begging. Stars are not born, they are made by me.
Taşı yok.
Now we're playing with starfire.
Çok iyi gank.
Planetary life, the insufferable byproduct of dim stars.
Blue'yu kaptırdı mı? Drake'teler.
As far as
Hecarim ah buralarda olsan oğlum neler yapacağız da.
This sun could do with a new core.
Ne diyor ya? More is the is playing Aurelion. Ne diyorsun ya? Kimse niye Aurelion'u sevmiyor? Başardınız onu.
Just my style.
Başardınız. Senin ben ananı gerçekten ya. Ya bu oyun tek dileğim vardı abi. Tek dileğim vardı ya. Hecarim'in intlememesi abi.
None shall tread upon the star.
Adam makine gibi başladı. sıfır üç nedir ya? Bizimkilere bak, oynuyordu az kalsın orayı. N T N T. Talon da gelmiş zaten. İyi, Victor kill almadı. Bu oyunu biz taşıyacağız ya, belli oldu. Evet, bu char dokuzda fena oluyor ya.
Targon's magic is potent.
dokuza kadar biraz işkence ama. Oh! Gelsin paralar chat. Çok zengin olduk ha. Şöyle tapa bir roam geldi. Burada da aksiyon olursa buraya da T P attık. Benim ultisine var bayağı. Oo. Gameplay. Biri burada. Kaç gold? Gold vermedim ya.
Back here, under but a shadow of sound.
Bir eşeklik yaptık ama hadi bakalım. Aslında Rylai ilk item olmalı bence. Çoğu zaman. Paramız varken alalım ya. Düdeni.
Star's birth is as violent as it is breathtaking.
dokuz gold. Çok şükür.
Anyone
Bana mı girecek? Yok. Geliyorum.
Stars never arrive at their except my, how they stare. I'm not mass extinction so soon.
Anca bu kadar yardım ya. Kusura bakma.
I would burn the cosmos to catch Targon in the flames.
E atayım da Drake'in stack'i gelsin. Nasıl plan? Ya da buna vuralım, gold kasalım. Geçerken şuradan. Belki keserim bile talon atlarsa.
If you ask me, we have sunk far too low for sentience.
Kaç geldi? Ben göremedim yine. Arkasında talon var diye uçmadım. Cold Mortal hoş geldin. Teşekkür ederim. elli bir mi? Oğlum hep elli bir yazıyorsunuz. Benim diyorsunuz. Ne oluyor ya?
My king
Ee, atalım. Ama siz böyle intlerseniz kazanamayız. Kardeşlerim.
Irritating cluster of particles.
Gel de biraz stack kasayım ya. Bakayım bundan kaç stack geliyor mesela? üç. İdeal. Yeter. Boş durmamış oluyoruz.
Celestial dragons live and die by our own.
Topa çıkıyorum.
I kindle furnaces of time for a great expansion.
Aslan parçası ya bu. Beni burada sikecek. Çok vurdu be. İşte Rylai'yi alsak ölmeyecektik. Onun vereceği H P'den. Bu nasıl bir özgüven ya Sivir? Bunlar nasıl oynayışlar ya? Çok mu fed Sivir? Yo. Güzel int. Hecarim Show. Hecarim. Kime ulti attığını bile bilmiyor. Ne oldu lan orada?
Energy never dies. I spark passion into starfire.
Geleceksin mi? Bizi bir siksin de görün.
Argon has been too long.
T P atılır mı ya bota? Talon tekler sanki, ne diyorsunuz?
Be stardust, I'll help.
Süresi bitecek Blue'nun. Neyse Blue'yu sikeyim şunu. Abi nasıl ya? Zeri burada, öbürleri burada. Nasıl yani? Anlamıyorum. Emil niye oynamıyor? Küstürdünüz mü?
This.
Rell de güçlü olmuş ha.
Sphere of wonder. My star shines for all. Don't miss me too.
Camille aslında iyi durumda. Biraz farm yapsa Sivir de iyi durumda. Ama eşek gibi yakalanıp ölüyoruz durmadan. Adamlar iki ejder aldım. Hep de mountain. Sıkıntı.
Never stand.
Hadi abi dövüşelim oradan. Geliyorum. Az kaldı oğlum. Çok hızlı alıyorlar Baron'u ya. Şunun canını bufflayın. Talon geliyor.
Work in progress.
Ne yapacağız? <laughs> Çok zor çok. Gelse de bir shutdown alsam. Ben kaçar. <laughs> Shutdown'umuzu aldık.
I shall inscribe this moment in the All beings are made of the same stardust.
M de yok. Şimdi bu wave'i nasıl tutacağım? Abi adam full zarar ya. Zararın da zararı.
Stars are best viewed from a distance.
Koş hadi koş.
Your inhibitor has been destroyed. Your turret has been destroyed.
Q'm yoktu ya.
Enemy killing spree. Your inhibitor has been destroyed. An enemy is legendary. All terrestrial dragons are but pale imitations of my kind.
Of. Çok zor chat, çok zor. Tas Beyaz hoş geldin. Teşekkür ederim.
Targon will be the pyre from which I
Item'ı alsam mı ya? Almayayım. Çok farm geliyor. dört yüz tame oldu. İlk defa bu kadar olmuş olabilir.
This The heavens diminish without my attention.
Hadi oğlum çal şunu ya. Çal şunu. Darius oyunu bitirir gelip. Çok korkuyorum. Hı. Ne yapıyorsun ki sen ya? Sen neredesin? Ne yapıyorsun? Niye oynuyorsun ya bu oyunu?
Ally has been slain.
Yürü be Sivir.
Your team has destroyed a turret.
Kim tutar seni?
Darkness is my only true enemy.
En azından doğru bir şey yapan biri var.
An enemy is legendary.
Hats are always fashionable.
Hemen şurayı alıp tapa uçmamız lazım. Gerçi adamlar Drake alıyor galiba. Benim char nereden nereye gidiyor abi, görüyor musunuz?
The depths of space crawl with terrible entities. Pray they ignore this world.
Silence yedim ya, çok iyi. Adam faker abi, yapacak bir şey yok. Hecarim ulti atmamış. Ulti atsa M de gelirdi, keserdik belki. Ama yani. Abi bıktım bu ormancılardan, ne yapacağız? Soyunayım mı? A F K diye de reportluyorum ben bu tipleri çünkü A F K'dan beterler. Adam kırk dört bin vurmuş. Aurelion'la geçememişiz ya adamı.